Oh. Oh.
Ya tamam yeter ya. Kaçmıyor kuzenim bir tarafa. Sen bak 10 metre var aranızda.
Olsun.
Ödevin kurgusu da tamam. Gece bir kere daha bakarım, güzel işte.
Kim yapıyor sizin ödevin montajını?
Sarp. Bakalım becerebilecek mi?
Birlikte vakit geçirmeyelim diye tamam dedik de. Pek bir ümidim yok. Düz yolunda zor yürüyor adam. Nasıl yapacak hiç bilmiyorum.
<laughs> Olcan ne yapıyorsun sen? Neye gülüyorsun öyle?
Şimdi Afracığım şöyle, biz bu sahnelerden çok az gördüğümüz için böyle sıcak, samimi, dertsiz, tasasız. O yüzden anın tadını çıkarıyorum.
Haklı garibim. Eren ailesi olarak sürekli aksiyon ve dram yaşadığımız için garipsedi.
Barçınlar da hiç farklı değil vallahi, gerçekten kapışırız yani bu konuda.
Evet, siz de iddialısınız.
Vallahi benim annem tek başına şık bir korku filmi olabilir. <laughs> Sürpriz at gibi kendisi.
Biz ne yapalım ya? Bu anı ölümsüzleştirelim mi?
Tabii yapalım onu da bir yerde paylaşmayalım, değil mi?
E tabii doğru diyorsun. Sen de bozulur.
Ya yok bozulmaz da ya kaçırdım diye üzülebilir.
Afra, senin telefonunu çekelim mi?
Tamam.
Biz fakiriz de şey. Tamam işte güzelsin.